Kimseye iftira atmadım ben. Olan biten ne varsa, ne düşündüysem açık açık söyledim sadece.
Pis yalancı. Kıskançlığından ölüyorsun değil mi? Cihan benim olamadı, senin de olmasın diyorsun.
Beyza! Ne saçmalıyorsun sen?
Niye sürekli beni susturuyorsun? Buna gelince ağzın dilin tutulsun ama değil mi?
Beyza dedim.
Bu sefer susmayacağım. Bu oyunu niye tezgahladığını bilmiyorum mu sanıyorsun? Beni Cihan'ın gözünden düşürmek için yapıyorsun. Ama bu sefer izin vermeyeceğim.
Yeter artık. Ne söyleyeceksen evde söylersin. Yürü.
Bırak! Burada her şeyi onun gözü önünde konuşacağım. Çünkü bu söyleyeceklerim bence Hançer'i de çok ilgilendiriyor. O sever çünkü pazarlık yapmayı. Siz evlenirken de bir anlaşma yaptınız değil mi?